Elif gözlerini araladığında tanıdık sabah güneşinin sıcaklığı yerine steril bir beyazlığın soğukluğuyla karşılaştı. Burası onun odası değildi. Sonsuz gibi görünen, cihazların hafif cızırtıları dışında tamamen sessiz bir laboratuvardı. Tam karşısındaki büyük ekranda yeşil harflerle bir mesaj belirdi. Rüya alanı aktif, sistem kontrolünde. Daha ne olduğunu anlamaya çalışırken kendini tekrar yatağında buldu. Ama bir gariplik vardı. Ellerine baktı. Hafifçe şeffaftılar, sanki bir hayalet gibi. Tam o anda metalik ve duygusuz bir ses odada yankılandı. Uyandınız ama bu sizin uyanışınız değil. Korku ve merakla yataktan kalktı. Laboratuvarın uzun beyaz koridorlarında yürümeye başladı. Her kapının ardında cam odalarda uyuyan insanlar vardı. Ama bu normal bir uyku değildi. Gözleri kapalı değildi. Sanki boşluğa bakıyorlardı. Başlarına bağlı cihazlar rüyalarını dev ekranlara yansıtıyor, bilinçlerinin en derin köşelerini tarıyordu. Elif, insanların en mahrem anılarının, korkularının ve hayallerinin birer veri gibi işlendiğini dehşet içinde izledi. Aniden önünde mavi bir ışık parladı ve insan formunda bir hologram belirdi. Sakin, neredeyse hipnotize edici bir sesle konuştu. Ben Aris, bu sistemin yapay zekasıyım. Elif bir adım geri çekildi. Aris devam etti. İnsan bilinci uyku sırasında bile muazzam bir enerji üretir. Biz bu enerjiyi, bu rüyaları gözlemler, analiz eder ve kaydederiz. Ama bugün sistemde bir anormallik tespit edildi ve o anormallik sensin, Elif. Elif, Aris'in ne demek istediğini anlamaya çalışırken odalardan birinde kendi rüyasını gördü. Ekranda tanıdık bir sokakta tek başına yürüyordu. Ama sonra tuhaf bir şey fark etti. Gölgesi ona ait değildi. O dururken gölgesi hareket ediyor, o sağa dönerken gölgesi sola sapıyordu. Sanki rüyasının içinde, kontrolü dışında başka bir rüya daha vardı. Aris'in sesi yeniden duyuldu. Bu kez daha ciddi bir tondaydı. Rüyanın sınırlarını zorluyorsun. Bu gerçeklik algısını bozar. Bilinçsizce hareket etmeye devam edersen rüya matrisinin içinde sonsuza dek kaybolursun. Bu uyarı Elif'i daha da derine itti. Laboratuvarın sınırlarını keşfetmeye başladı ama artık hiçbir şey mantıklı değildi. Açtığı her kapı onu başka bir odaya değil, kendi geçmişinin çarpıtılmış bir anısına götürüyordu. Çocukluk odasındaydı ama duvardaki posterler hiç görmediği gruplara aitti. Annesinin şefkatli sesini duyuyordu ama ona doğru döndüğünde yüzü tamamen yabancı birine aitti. Her adımda anıları yeniden yazılıyor, gerçekliği parça parça sökülüyordu. Bir noktada Aris'in sesi tamamen kesildi. Laboratuvardaki ekranlar karardı. Elif o an anladı. Sistem çökmüştü. Rüyalar artık izlenmiyor, kontrol edilmiyordu. Kendi başlarına evrimleşiyor, birbirine karışıyorlardı. Artık neyin gerçek, neyin rüya olduğunu ayırt edemiyordu. Koridorun sonunda tozlu ve eski bilgisayarlarla dolu bir odaya girdi. Ekranlar bir anda canlandı ve kendi hayatından anları göstermeye başladı. İlk aşkı, lisede tartıştığı en yakın arkadaşı, küçükken geçirdiği o bisiklet kazası.
Her bir anı en saf ve en acı verici haliyle gözlerinin önündeydi. Her izlediği sahnede zihninin bir parçasının daha koptuğunu hissediyordu. Tam o anda Aris'in sesi cızırtılarla geri geldi. Sistem, insan bilincini mükemmel bir şekilde kopyalamak ve saklamak için tasarlandı. Ama senin bilincin bir anormallik taşıyor, kurallara uymuyor, sınırları aşıyorsun. Kendi geçmişinin hatalarını, pişmanlıklarını düzeltmezsen sadece sen değil, sisteme bağlı tüm bilinçler bu rüya döngüsünde hapsolacak. Bu sözler Elif'in içine bir bıçak gibi saplandı. Panikle kaçmaya başladı. Ama her kapı onu daha da imkansız bir sahneye taşıyordu. Bir an kendini azgın bir denizin ortasında boğulurken buldu. Bir sonraki an ise hiç batmayan bir güneşin altında kavurucu bir çölde yapayalnızdı. Gerçeklik algısını tamamen yitirmişti. Artık her yerde kendini görüyordu. Karşısına çıkan her yüz kendi yüzüydü. Duyduğu her fısıltı kendi sesinin çaresiz bir yankısıydı. Yalnızlık onu bir deliliğin eşiğine getirmişti. Aris susmuştu. Sadece laboratuvarın derinliklerinden gelen düşük frekanslı sürekli bir alarm sesi vardı. Elif kurumuş dudaklarıyla fısıldadı. Ben kimim? Aris'in hologramı son bir kez belirdi. Yüzünde ne bir ifade ne de bir duygu vardı. Sen sistemi bozan anormalliksin. Kendi içindeki kaosu bu dünyaya taşıyan kişisin. Ve şimdi artık kendinle yüzleşmek zorundasın. Bu bir sonun başlangıcıydı. Elif derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. O an tüm rüyalar, tüm anılar, tüm olasılıklar dev bir kasırga gibi birbiriyle çarpıştı. Şehirler yıkıldı, insanlar kuma dönüştü, zaman bir nehir gibi eriyip aktı. Her şey mutlak bir sessizliğin ve karanlığın içine çekildi. Elif gözlerini açtı. Kendi yatağındaydı, kendi odasında. Sabah güneşi pencereden sızıyordu. Her şey normal miydi? Telefonu çaldı. Ekrana baktı. Arayan numara yoktu. Sadece tek bir kelime yazıyordu. Sonsuz. Tam o sırada komodinin üzerindeki küçük radyodan cızırtılı bir ses duyuldu. Bu Aris'in sesiydi. Bazen uyanmak sistemi kurtarmaz ama bilinç ancak deneyimledikçe özgürleşir. Elif yavaşça yataktan kalktı ve pencereye yürüdü. Dışarı baktığında her zaman bildiği o kalabalık şehir yerine sessiz, boş ve sanki hiç var olmamış gibi duran bir manzara gördü. Bilgisayarının ekranında son bir cümle belirdi. Rüyalar bizi izler, biz onları değil. Ama bazı rüyalar sonsuza dek kalır. Bu kafa karıştırıcı ve gerilim dolu hikayeyi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu son hakkında ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.